Evet arkadaşlar, katı cisimler konumuza başlayabiliriz artık. Katı cisimleri öğrenmek için önce uzayı öğrenmemiz lazım. O yüzden uzayın ne olduğunu anlamaya çalışalım. Biz ilkokuldan beri size noktanın yerini anlatmaya çalışıyoruz. Birinci olarak, ilk olarak noktanın yerini nerede tarif ettik? Sayı doğrusu üzerinde tarif ettik. Sayı doğrusu üzerine sayıları yerleştirdiğimizde 0 başlangıç olarak kabul edildi. Ve bütün reel sayılar bu sıfırın sağına ve soluna yerleştirildi. Ve bunlar mesela şuradaki 2 sayısı şu şekilde gösterildi. A 2 dediğimiz zaman artık hangi noktayı kastettiğimizi hemen anlıyorsunuz. Veya B eksi 3 bölü 2 dediğimizde B'nin şurada olduğunu anlıyorsunuz. Bunun için bize bir tane bileşen yetti. Yani bu bir bileşen de neydi? Reel sayı. Biz demek ki sayı doğrusu üzerindeki bir noktayı gösterebilmemiz için tek bir bileşene ihtiyacımız vardı. Bunu da söylediğimiz zaman noktayı gösterebiliyorduk. Noktaları iki şekilde gruplandırıyorduk. 0 başlangıç noktasına geldiği zaman sıfırın sağındakiler pozitif, solundakiler negatif olarak isimlendiriliyordu. Biz sayı doğrusunun dışında bir noktayı seçtiğimizde artık bunu göstermek için bize bir sayı doğrusu yetmemeye başladı. Daha sonra ne yaptık? Bu sayı doğrusunun dışındaki noktayı anlatabilmek için bir sayı doğrusu daha göstermeye başladık. Buna ne dedik? Koordinat ekseni. Bu sayı doğrularına tabii ki reel sayılardan oluşan sayı doğrularını isimlendirdik. Birinciye x ekseni, ikinciye y ekseni dedik ve yine başlangıç noktamız şurada oldu. Artık bizim bir noktayı gösterebilmemiz için elimizde iki bileşen vardı. Başlangıç noktası 0'a 0 olmak üzere biz bütün noktaları iki bileşenle tarif etmeye başladık. Mesela şurada bir nokta tarif edelim. Şu nokta ne olsun? A 2'ye 3 noktası. Buradaki birinci bileşenimiz ilk sayı doğrumuzdan yani x'ten, ikincisi de ikincisini y'den olacak şekilde biz bütün noktaların yerlerini göstermeye başladık. Peki kaç grupta inceledik biz bu noktaları? X'in iki değeri vardı. Artı ve eksi.
X'i iki grupta inceliyorduk. Pozitifler, negatifler. Y'yi de iki grupta inceliyorduk. Pozitifler, negatifler. O zaman X, Y, X, Y ikilileri kaç değişik şekilde incelenir? 4 değişik şekilde incelenir diyorduk. Biz bunlara ne dedik arkadaşlar? Koordinat ekseninin bölgeleri. Birinci bölgede X'i de pozitif, Y'si de pozitif. İkinci bölgede eksi artı. Üçüncü bölgede eksi eksi. Dördüncü bölgede artı eksi diyorduk. Ve bizim bu sayı doğrusunun dışında, yani şu tahta düzlemi dediğimiz düzlemin dışında bir noktayı gösterebilmemiz için bu yetersizdi. Siz noktayı elinizi kaldırıp boşlukta bir yeri göstermeye çalıştığınızda artık bu koordinat düzlemi sizin için yetersiz olur. Bu yüzden neye geçiş yapmamız gerekiyordu? 3 boyutlu uzaya. 3 boyutlu uzayda bizim artık 3 tane eksenimiz vardı. Birincisi x ekseni, ikincisi y ekseni, onu yeşille gösterelim. Üçüncüsü z ekseni. Ve başlangıç noktamız yine 0. Yalnız artık bu noktaları göstermek için bizim kaç tane bileşene ihtiyacımız vardı? 3 tane bileşene ihtiyacımız vardı. Bizim x eksenimiz artı ve eksi 2 durumu vardı. Y eksenimizde yine pozitif negatif 2 durum. Z ekseninde pozitif negatif 2 durum vardı. Ve bunlardan 2 çarpı 2 çarpı 2 kaç değişik durum oluşuyordu? 8 değişik durum oluşur. Demek ki uzayda 8 farklı bölgemiz varmış. Peki düzlemlerimiz. Tahta düzlemi yani koordinat ekseni sadece tek bir düzlemden oluşuyordu. O da neydi? X, O, Y düzlemi. Artık iki düzlemimiz daha oluştu. Ne oluştu? X, O, Z düzlemi ve Y, O, Z düzlemi. Yani 3 tane eksenden 2 tanesi bir düzlem yapıyorsa bu nedir? 3'ün ikili kombinasyonu kadar, yani 3 tane de düzlemimiz vardır. Bunu tabii ki 3 boyutlu bir uzayı 2 boyutlu tahta düzleminde göstermemiz çok zordur. O yüzden biz bunu 3 boyutlu olarak görmeye çalışalım. Evet, uzayı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Uzayda ne demiştik? 3 tane bileşenimiz vardır. <clears throat> Eksenimiz vardır. X, Y, Z ekseni. Biz tahta düzlemi dediğimiz koordinat ekseni, yani sınıfta oturduğunuz zaman karşınızdaki düzlem işte şu şekilde gördüğünüz düzlemdir. Şu kırmızıyla gösterdiğimiz x ekseni, şu yeşille gösterdiğimiz y eksenidir.
Ama siz tahta düzlemin dışında bir nokta göstermeye çalıştığınızda bu düzlem yetersiz olacağı için artık bizim bir de Z bileşenimize ihtiyaç vardır. Biz tahta düzleminde bir noktayı gösterdiğimizde iki tane bileşen bizim için yeterlidir. Mesela şurada 2'ye 3 noktasını alalım. 2'ye 3 noktası şurası olsun. Bu tahtada 2'ye 0 olarak isimlendirilirken artık uzayda 2, 3 ve 0 olarak isimlendirilir. Çünkü neden? Artık z eksenindeki yerinde söylememiz gerekir. Tahtada z ekseninin 0 değeri 0 olduğu için bu 2, 3 ve 0 noktası olarak isimlendirilir. Peki z'ye değer verelim. Z'miz kaç olsun? 4 olsun. Artık bu noktamız tahta düzleminden çıkıp uzaydaki yerini alacaktır. Peki z'mizi eksi 4 yapsak ne olur? Bu sefer bulunduğu durumun tam aksi yönünde 4 birim aşağıya düşecektir. Ve dikkat ediyorsanız uzayı istediğimiz gibi evirip çevirebiliriz. Noktamızın yeri sürekli değişiyor gördüğünüz gibi ama koordinatlarında herhangi bir değişiklik yoktur. Çünkü neden? Uzayda sağ sol, yukarı aşağı gibi kavramlar olmadığı için uzayda belli bir yön söylenemez arkadaşlar. O yüzden zaten uzayı iki boyutta göstermek çok zordur. Bizim bölgelerimizde biraz önce ne demiştik? Mesela 8 bölgemiz vardır demiştik. 8 bölge neden oluştu? Biraz önceki noktamızı düşünün. Bir yukarıda bir de aşağıda oluştu. Yani Z'nin bir pozitif bir de negatif değeri için noktamız bir yukarı bir aşağıya indi. Düşünün, koordinat ekseninde 4 bölge vardı. Her birisi için Z'nin bir artı bir eksi değeri geldiğine göre 4 çarpı 2'den 8 bölgemiz oluştu. Kaç tane düzlem oluşur demiştim uzayda. Uzay eksenini gösterebilmemiz için bizim 3 tane düzlemimiz oluştur. X, Y düzlemimiz koordinat eksenimiz, yani şurada gördüğünüz gri eksen. Bir de ne oluşur demiştik? X, Z ekseni. X, Z eksenini de gösterelim hemen. Şu X, Z eksenimiz oldu. Bir de Y, Z eksenimiz oluştu. Onu da gösterelim. Y, Z eksenimiz oluştu. Birinin rengini değiştirelim. Şunun rengi yeşil olsun.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunların her birisi üzerinde noktaların koordinatları nasıl olur onu düşünelim. Biz biraz önceki noktamızı hangi eksene yapıştırmaya çalışalım? Mesela YZ eksenine yapıştırmaya çalışalım. YZ ekseni yeşille gördüğünüz eksen olduğuna göre burada x'in değeri 0 olacağına göre ben bu noktayı YZ eksenine taşıyabilmem için o zaman x'inin 0 olması gerekir. O zaman şunu da mesela 3'e 2 yapalım. Üst bölgeye çıksın. Gördüğünüz gibi noktamız hangi düzleme geldi? YZ düzlemimize gelmiş oldu. Ben bu noktayı XZ düzlemine taşımak istersem XZ düzleminde olması için bu sefer Y'sinin olmaması lazım. Yani şurası mesela 1'e Y'si 0, Z'si 2 olsun. Dikkat ederseniz noktamız nereye geldi? Y, X, Z, X, O, Z düzlemimize gelmiş oldu. Dediğim gibi 8 bölge oluştu. Yani uzayı 8 yere uzaya bölmüş olduk. Bu koordinat eksenimizin 4 tane üstünde, 4 tane de altında 8 tane bölgemiz, 3 tane de düzlemimiz oluştu. Biz artık ne yapabiliriz? Bunlar sayesinde uzayda bir noktanın yerini tarif edebiliriz. Uzayı hızlı bir şekilde ifade ettikten sonra artık prizmalara geçiş yapabiliriz. Prizmalar eğik prizmalar ve dik prizmalar olarak inceleyeceğiz. Eğik prizmaların önce ne demek olduğunu, prizma kavramının ne demek olduğunu bir görelim. Bir prizmanın oluşabilmesi için uzayda bir düzlem üzerinde kapalı bir şeklimiz olacak, çokgenimiz olacak. Bu çokgenin dışında bir D doğrumuz bu çokgenin düzlemini kesecek şekilde bulunacak. Çokgenin köşelerinden bu D doğrusuna birer paralel doğru çizdiğimiz zaman oluşan şekil bizim prizmatik yüzeyimizdir. Bu prizmatik yüzey L doğru düzlemine paralel başka bir düzlemle kesildiğinde arada kalan uzay parçasında da prizma diyoruz. D doğrumuz bu prizmanın ana doğrusudur. Eğer D doğrusu L düzlemine dikse prizmamız dik prizma. D doğrumuz L düzlemine dik gelmiyorsa, farklı bir açıyla geliyorsa o zaman eğik prizma olarak isimlendirilir. Bunu da iki boyutta anlatmak biraz zordur. O yüzden bunun için de 3 boyuta geçiş yapalım.
Eğik prizmaların oluşumunu uzayda incelemeye çalışalım arkadaşlar. Ne demiştik? Bir düzlem üzerinde kapalı bir dörtgen şeklimizi, burada dörtgen aldık. Kapalı bir çokgenimiz olacak demiştik. Ben dörtgen olarak çizdim. Bu çokgenimizi dışında bir D doğrusu var. Bu D doğrusu düzlemi kesen bir doğru. Dörtgenimizin köşelerinden bu D doğrusuna paraleller çizdik ve oluşan şekil üstteki düzlem olmadığı zaman sonsuza gidecektir ve bunun ismi ne olarak isimlendiriliyormuş? Prizmatik yüzey olarak isimlendiriliyormuş. Bu gri düzleme paralel bu yeşil düzlemle kesildiği zaman arada kalan uzay parçasının ismi ne oluyormuş arkadaşlar? Prizma olarak isimlendiriliyormuş. D doğrusuna ne diyormuşuz? Ana doğru diyormuşuz. Bu prizmamız D doğrusu tabana dik olmadığı için eğik prizma olarak isimlendirilir. Eğer bu D doğrusu dik olursa, şu an gördüğünüz gibi D gri düzlemi diktir. O zaman bu prizma dik prizma olarak isimlendirilir. Eğik prizma ile dik prizma arasındaki fark nedir? Ona bir bakalım şimdi. Biz bu şekli açarsak arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Şurada maviyle gösterdiğimiz alt taban ve üst taban birbirine eşittir. Çünkü paralel doğrular arasında, iki tane paralel düzlem arasında oluşacak şekiller tabii ki alt taban ve üst taban birbirinin aynısıdır. Yan yüzler, şu gördüğünüz gri, şurada da gördüğünüz gri yüzler yan yüzler olacaktır. Alttaki şeklimizin kenarları A, B, C, D şeklinde isimlendirilirse buradaki yan yüzlerin de kısa kenarları A, B, C, D şeklinde isimlenecektir. Peki şu uzun kenarlar ne kadar olur? İşte şunlara da yan ayrıt deniyor arkadaşlar. Şu 4 tane yan ayrıt buradaki oluşan yan yüzlerin de yan ayrıtları kadar olacaktır. Peki bu yan yüzler ne oluşturdu? Tabii ki paralel kenar oluşturdu. Bu paralel kenarların her birinin şu uzun kenarları yani yan ayrıtlar kadar olacaktır. 4 tane ne oluştu? Paralel kenar oluştu. Ve alt taban üst tabanı eşit oluştu. Şimdi bunu şekli kapatıp dik prizma yaparsak ne olur arkadaşlar? Bu şekli dik prizmayı yapıp şeklimizi açarsak yine dikkat ediyorsanız alt tabanla üst tabanda hiçbir değişiklik olmadı. Alt taban üst tabana eşit. Tabanı bozmadığınız sürece, tabanda oynama yapmadığınız sürece alt taban üst tabana eşittir. Yan yüzler, şu yan ayrıtlar D doğrusu dik olduğu için yan ayrıtlar tabana dik oldu ve yan ayrıtların uzunlukları birbirine eşit oldu. Şuradaki gördüğünüz şekil. Yine kısa kenarlar alttaki tabandaki şeklin A, B, C, D kısa kenarları kadar oldu. Ve yan yüzlerin şeklinin artık ismi ne oldu arkadaşlar? Dikdörtgen olur. Burada dikdörtgeni belki tam olarak görememiş olabilirsiniz. Tabanla biraz oynarsak şöyle daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. Şu an yan yüzlerin dikdörtgen olduğu daha net bir şekilde görünmüş olur. Görüyorsunuz. Şeklimizi kapatalım. Dik prizmaları da bu şekilde inceleyebiliriz. Şimdi dik prizmaları daha yakından incelemeye çalışalım. Eğik prizmalardan sonra dik prizmaları incelemeye başlayabiliriz arkadaşlar. Dik prizmalar isimlendirilirken eğik prizmalar da aynı şekilde önce taban şekline göre isimlendirilir. Burada mesela birinci ile başlayalım. Taban şeklimiz bir üçgen olduğuna göre ve ana doğrumuz düzleme, taban düzlemine dik olduğu için bu üçgen dik prizma olarak isimlendirilir. Eğer üçgenimiz özel bir üçgense, yani dik üçgen olsa mesela dik üçgen dik prizma, ikizkenar üçgense ikizkenar dik prizma olarak isimlendirilir. Yandaki prizmamıza bakarsak dik prizmamıza, o da dörtgen, her kenarı birbirinden farklı dörtgen dik prizma olarak isimlendirilebilir. Üçüncüsü beşgen dik prizma. Eğer bu kenarların hepsi birbirine eşitse o zaman düzgün beşgen dik prizma olarak isimlendirilir. Bir dik prizma da arkadaşlar genel tanımlara bir bakalım. Alt taban ve üst taban biraz önce eğik prizmalarda söylediğimiz gibi birbirine eşittir. Alt taban ve üst tabanın etrafında oluşan cismi çevreleyen yan yüzler yanal yüz olarak, yan yüz olarak isimlendirilir. Yan yüzlerin üzerinde şuradaki oluşan mesela B, B üssü, C, C üssü, işte D, D üssü, A, A üssü, bunlara ne denir arkadaşlar? Yanal ayrıt denir. Yanal ayrıt aynı zamanda cismin yüksekliği kadardır. Çünkü ana doğrumuz tabana dikti. Bunun gibi taban ve alt taban, üst taban fark etmez. İkisinde de oluşan ayrıtlarımızın isimleri de taban ayrıtı, olarak isimlendirilir. Eğer şeklimiz burada gördüğünüz gibi bir dörtgense alt tabanda 4 tane ayrıt, üst tabanda 4 tane ayrıt, yan yüzlerde de 4 tane ayrıt oluşur. Şimdi düzgün çokgenleri biraz daha yakından incelemeye, düzgün prizmaları biraz daha yakından incelemeye çalışalım. Düzgün prizmalarda tabanımızdaki şeklimiz artık düzgün olacak. Biraz önce herhangi bir dörtgen oluşturmuştuk. Şu an tabanda oluşan şekil bir kare olursa o zaman bu prizmamız kare dik prizma olur. Şöyle yükseklikte yapalım. Mesela yüksekliği de 4 olsun, 3 olsun, fark etmez. Şu an bu şeklimiz ne oldu arkadaşlar? Kare dik prizma oldu. Eğer düzgün şekil bir üçgense eşkenar üçgen dik prizma yok. Beşgense düzgün beşgen dik prizma olarak isimlendirilir. Şekil düzgün üçgen, dörtgen, beşgen de olsa fark etmez. Biz bu şekli açtığımız zaman arkadaşlar ne olur? Alt taban yine üst tabana eşittir. Yan yüzler dikdörtgen demiştik ama bu sefer tabanımız düzgün bir şekil olduğu için oluşan dikdörtgenlerimizin hepsi birbirine eşittir. Eğer kare dik prizmadan bahsediyorsak yan yüzlerimiz 4 tane birbirine eş dikdörtgendir. Yok. Düzgün beşgense yan yüzlerimiz 5 tane birbirine eş dikdörtgenden oluşur. Düzgün çokgenlerimiz taban eğer düzgün beşgense birbirine eşit 5 tane taban ayrıtı, 5 tane de yukarıda ayrıtı olmak üzere 10 tane taban ayrıtı vardı. Yan yüzlerde de tabanımız düzgün beşgen olduğu için 5 tane de yan ayrıtımız vardır. Şimdi bu ayrıtlar ve yüzlerle ilgili nasıl bir özellik varmış onu inceleyelim. Birinci şeklimize baktık. Bu nedir? Üçgen dik prizma. Cismin adını yazalım. Yan yüzü kaç tanedir? Tabanı üçgen olduğuna göre 3 tane yan yüzü var. Yan ayrıtı yine 3 tane. Yüz sayısı yanda 3, alt taban ve üst taban 2 tane. O zaman 5 tane yüzü var. Köşesi 3 altta 3 yukarıda 6. Toplam ayrıt sayısı 3 yan yüzde 6 tane de taban ayrıtları var. O zaman toplam 9 tane de ayrıtı var. Şimdi ne diyoruz? Yüz sayısıyla köşe sayısını toplayıp ayrıt sayısını çıkaralım. 11 eksi 9'dan kaç yapar? 2. Bir iki tane daha bakalım. Mesela Altıgen dik prizmamız var burada. İsmini yazdık. Altıgen dik prizma. Yan yüz sayısı taban altıgen olduğuna göre 6 tane. Yan ayrıt sayısı 6 tane. Yüz sayısı tabanları da eklersek 8 tane. Köşe sayısı 12 tane. Toplam ayrıt sayısı 18 tane. O zaman şununla şunu topladık. 18'i çıkardık. 2. Son bir tane daha yapalım. Mesela burada kare dik prizmamız var. Kare dik prizmamızda yan yüz sayımız 4 tane birbirine eş dikdörtgen. Yan ayrıt sayısı 4 tane. Yüz sayısı alt taban artı üst tabanı da ekledik. 6 tane. Köşe sayısı 4 4 8 tane. Toplam ayrıt sayısı 12 tane. Topladık. 14 eksi 12'den kaç yaptı arkadaşlar? 2. Gördüğünüz gibi demek ki burada yüz sayısı ile köşe sayısının toplamı eksi ayrıt sayısı arasında 2 sabiti oluşuyormuş. Şimdi bununla ilgili bir soru çözüp dersimizi sonlandıralım. Köşe sayımız 2x artı 2 şeklinde ifade edilmiş. Yüz sayımız x artı 3 ve ayrıt sayımız da buymuş. O zaman biz hemen özelliğimizi uygulayalım. 2x artı 2 artı yüz sayısı x artı 3 eksi x kare eksi 1 kaça eşit olmalı? 2. Şuraya dağıtalım. Eksi x kare 2x x topladık. 3x şu ikisini topladık 5. Şuradan da artı 1 geldi. 6 eşittir 2. Karşıya atalım bunları. X kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0 çarpanlarına ayrıldı. X eksi 4 x artı 1 diye. Buradan x'imiz kaçtır? 4 ya da eksi 1. Eksi 1 olmadığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü x yerine eksi 1 yazarsak ayrıt sayımız 0 olur. O zaman prizmamız oluşmaz. Demek ki x'imiz kaçmış arkadaşlar? 4'müş. Bundan sonraki dersimiz dik prizmaların alan, hacim ve uzunluklarıyla ilgili özellikleri inceleyip soru çözmek olacak. Hepinize kolay gelsin.